Airdrop Tracker kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Daha önce bahsetmiş olduğum bir airdrop'ta Cryptobox Airdrop'u gelir mi gelmez mi bilinmez ama katılımı çok kolaydı. Fakat ortakları sağlam gibi görünüyordu. Bugün normalde airdrop'un dağıtımına 5 gün kaldığını belirtiyor. Ben toplamda arkadaşlar nasıl para çekeceğiz ondan bahsedeceğim sizlere. Buraya da birikenleri nasıl çekeceğiz onu anlatmak istedim. Arkadaşlar bugün site üzerine girdiğimde toplamda 42 referans kazanmışım. Zaten maksimum 50 referans kazanılıyordu. Withdraw seçeneğine tıkladığımda arkadaşlar daha önce bahsettiğim gibi zaten Ethereum adresimizi girmiştik buraya airdrop'a katılmak için. Withdraw seçeneğine tıkladığımızda siz 5 gün sonra da yapabilirsiniz. Ben bugün yaptım çünkü zaten referans maksimum 50 olacak. Withdraw seçeneğine tıkladığımda aşağıda bugün 3.53 öğle saatlerinde çektim. Distribute after presale completed. Ön satış bittikten sonra çekim işlemi tamamlanacak bilgisi geldi arkadaşlar. Ondan sonra birikenleri tekrar 5 gün sonra withdraw yapıp çekeceğim. Siz de dilerseniz 5 gün beklemeyebilirsiniz. Daha fazla referans kasmıyorsanız ya da 5 gün sonra direkt withdraw seçeneğine tıkladığınızda beklemeye gelecek arkadaşlar. Umarım gelir. Sağlam bir projeye benziyordu. Scam de çıkabilir fakat kaybettiğimiz bir şey olmadığı için bilgilendirmesini yapayım dedim arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız ve videoyu beğenirseniz sevinirim.